Ünlüler 7, gönüllüler 5 ve Batuhan Reşat'a karşı. Hazır. 7-5'lik skor ödül oyununda kaybeden takımın gerçekten ama gerçekten aklı kalacak bir ödül bugün Dominik'te oynanıyor. Reşat ve Batuhan başarılı geçtiler engeli. Reşat farkı düşürebilecek mi? Batuhan açacak mı? Merakla bu finali bekliyoruz. İki isim de 3 basamağa koydu. Batuhan öne geçti. Reşat yakalayacak rakibini. Ama Batuhan da müsaade etmiyor. Batuhan son basamağını yerine koydu. Süratli atışlara gidiyor. Reşat da tamamladı. Batuhan atışlarda, Batuhan 1, Batuhan 2. Çok hızlı atışlar izliyoruz. Batuhan atarsa kazanacak. Reşat 1, Batuhan!
Yeter Allah! Yeter! Yeter!
Kendisinin 3, takımının 8. sayısını aldı.
Bravo kırmızı! Bravo!
Yeter!
Yetmez!
Yeter be! Yeter!
Yetmez!
Kim o ya? Kim hareketler?
Abi yapmayın, yapmayın. Çağrı, gerek var mı?
Kim ya?
Gerek var mı?
Kim ya? Kim ya? Yeter! Bırak! Tutma! Bana dokunma! Dokunma bana! Kim yetmez ya?
Ben dedim.
Niye abi?
Ya senlik bir durum, senlik bir durum değil ya.
Niye abi? Niye abi?
Buraya yetmez ki sen.
Seni o kadar severim ben.
Ya ben de seni severim.
Niye?
Ben senlik bir durum yok ki.
Niye abi? Niye abi yetmez?
Senlik bir durum değil ki.
Niye? İsyanım benim ama abi.
Tamam ben sana bağırmıyorum. Ben de sana bağırıyorum.
Niye abi?
Ya gözünü severim seni.
Niye ya? Gözünüzü seveyim ya.
Senlik bir durum yok. Senlik bir durum değil, yetmez.
Yeter!
Abi 30 saniye daha Tamam ya.
Yetmez.
30 saniye daha Abi senle olan diyaloğa niye giriyorsun ki, adam orada sinirlen küfür oturmuşken?
Tamam. Ben takımımı ateşlemeye çalışıyorum.
Gerek var mı?
Yeter ya.
Benim
Geldiğimden beri birbirinize saygısızlık yapmadım.
ben de sana yapmıyorum.
Yeter ama.
Ben de sana yapmıyorum.
Yeter ama yaptın abi.
Senlik bir durum yok. Senlik bir durum yok. Senlik.
Yaptın abi.
Tamam.
Yani yap.
Adam orada görmüşken halini bağırıyorsun.
Ya gaza getirmeyin kardeşim siz de. Ya, onluk bir durum yok.
Ne demek?
Ona bir şey dediğim yok benim.
Ne? Kime diyorsun? Bana mı diyorsun Çağrı?
Ya takımıma diyorum ya.
Bak yine giriyorsun o moduna. Bak ya bak, bak moduna girdin yine.
Karıştırma ortalığı. Fitne sokma içeri. Fitne sokma içeri ya.
E tamam git o zaman yerine.
Fitne sokma. Ben ona söylüyorum.
Adam sinirli.
Ben onunla konuşuyorum.
Yeter.
Karışma. Fitne sokma.
Sakin ol bak, bu konuşma moduna girme.
Tamam yeter.
Fitne sokma.
Girme bu konuşma moduna.
Fitne sokma. Ben onunla konuşuyorum.
Sakin ol.
Zaten geldim zaten sarılıyorum ben ona.
Sakin ol. Sakin. Sakin ol.
Tamam sakin ben. Fitne sokma.
Adamın suratına gelip bağırıyorsun.
En sevmediğim şey fitne sokma.
Sakin ol diyorum.
Bak ben ona zaten gelip sarılıyorum ben ona.
Diyorum ben sana. Tamam, tamam geç abi.
Gel abi gel.
Geç abi. Devam et.
Tamam bir şey yok. Reşat.
Gereksiz hareket yapıyorsun diyorum sana.
Tamam. Zaten onunla konuşurum.
Tamam, sakin ol.
Ben onunla konuşurum.
Yükseliyorsun. Sakin ol.
Onluk bir durum yok.
Sakin ol.
En son olacak kişi o benim. O benim kardeşim.
Tamam, sakin ol. Sakin.
Tamam bir şey yok. Sakin.
Arkadaşlar. Çağrı abi çak bir.
Gel oğlum.
Gel.
Kaybeden takımın gerçekten ama gerçekten aklı kalacak bir ödül bugün Dominik'te oynanıyor. Batu bu senin farkın, haydi. Reşat farkı düşürebilecek mi? Batuhan açacak mı? Merakla bu finali bekliyoruz. Batuhan atışlarda, Batuhan 1. Batuhan 2. Çok hızlı atışlar izliyoruz.
Atamıyor! Atamıyor!
Batuhan atarsa kazanacak. Reşat 1. Batuhan! Kendisinin 3, takımının 8. sayısını aldı.
Yeter!
Abi bu arada oyun bitmedi hala. Ne olursun düşmeyin ya. Allah aşkına düşmeyin ya. Diyorum onda bitiyor bu oyun ya. Sakin olun. Aynen. Niye geri döndürmeyelim bu oyunu ya?
Bir şey diyeceğim, az gelsenize, herkes gelsin. Gel.
Haydi gel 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 Reşat
Bir şey diyeceğim. Biz 8-1'den dönüş yaparız, tamam mı? Unutmayın. Gerçekten hepinizin şunlardan daha iyi olduğunu ben biliyorum. Biz biliyoruz. Biz bir takımız, tamam mı? Alacağız hadi ya, yeter. Yeter. Hadi.
Öyle ya, yeter ya.
Doğru patlayacak cinsten ya.
Aynen ya.
Hadi.
Umudumuz ne şu anda biliyor musunuz? Allah'ım emanet. Ya şu <laughs> dizliğimin haline bakar mısın? Bu nerede koruyacak dizini? Hepsi şurada, ilk ikinci de gitti hepsi.
Sen kimle oynadın? Ben Bekir'le nasıl oynamadım? Sen kimle oynadın? Balaban. Balaban'la oynadım. Balaban'la öldürümü sen aldın.
Ben ikinize de güveniyorum. Bana işi bırakmayın. Kısa kesin, filmi uzatmayın. Ben uzun filmlerden hoşlanmıyorum.
Hadi Ayşe. Haydi Ayşe. Hadi Ayşe. 8-5. Hadi Ayşe. Haydi Ayşe.